Herkese merhaba. Yeni bir videomdan merhaba. Bugün e, işten sonra biraz dinlendim. Sonra dedim bir temizlik yapayım. Evi falan toparladım. Biliyorsunuz zamanım olmuyor genelde. Şimdi dedim bir mutfağı toparlayayım. Hem de sizinle biraz sohbet edek. Önce biraz suyu hazırlayayım. Mutfağı sileceğim. Şöyle kovamı alayım. Siz nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Gözlerimi yıkayayım öncelikle. Umarım her şey yolundadır. Biraz edeceğim de biraz çamaşır suyu kullanacağım. Tabii belki bazıları diyecektir sağlıklı değil ama yapacak bir şey yok. Ben kullanıyorum. Tezgahın üstünü sileceğim. Bir de bulaşıklarımı yerleştireceğim. Öncelikle ellerimi yıkayayım, bulaşık makinemi boşaltayım. Bulaşık makinelerimi boşaltmadan işe başlamayın. Benim kaşıklığım böyle yukarıda. Çekmeceleri dizeyim. Günlerden biraz ilgilenemedim. Her yer dağılmış. Eşyaların yerleri değişmiş. Bu hafta çocuklar evde yine. Birbirine değdirdim. Burayı kırdım. Bu tabağı da seviyorduk. Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum böyle daha kullanılır ama bilmiyorum kullanayım mı kullanmayayım mı. Şöyle ucunu kırdım vallahi bu tabağın. Göstereyim. İyi olmadı. Bunları makineye atacak, atılacaklar. Diğerleri de sileceğim. Ben ne kadar makineye atsam çaydanlıktan içi sarı kalıyor. Onu da limon tuzuyla kaynatıyorum genelde. Şimdilik atayım. Bir kere yıkansınlar. Paneli kurulayım. Paneli de sileyim hemen. Buralarını şöyle kenara indireyim. Bunu nasıl sileceğim? Dolaplarının üstünden bir sileyim. Bunu çoğu zaman erken erken yaptığım için çok yağ tutmuyor. Böyle.
Hemen hemen her yemekten sonra bir su yaparsam, silersem yağlanmıyor, daha iyi oluyor. Benim için de kolay oluyor. Yağlı olmamış oluyorlar. Üstten bir silip duruladım mı tamamdır. Yağlı değil zaten. Mutfak toparlaması oluyor. Mutfaklarım da eski mutfak, bunu neredeyse yirmi yıllık mutfaklar, daha belki fazla. Ev yapıldığında yapılmış. İşte yine de iyi kullandık. Öyle diyeyim. Yine de iyi kullandım. Bazı dolaplar artık şey olmuyor ama yapacak bir şey yok. Yani elimizde olmadığı için değiştir, değiştiremeyiz şimdi. İleriki zamanlarda neyi gösterir, ne yaparız bilmiyorum. Belki bir tak, taksitle falan yapılabilir ileride. Şöyle şuraya bir cam indiriyorum. Cam iyi oluyor burada. Her şeyi çizmiyor. Böyle kaşımı falan da üstüne indirebiliyorum. İyi oluyor. Bunlar da çay, şeker, Türk çayı, şeker çayı, bir de şeker. Kahveyi buraya boşaltmıyorum. Pek iyi sağlam değil kapakları. Airfryer'da bir şeyler yapmıştım onu da. Biraz önce unuttum. Makineye atayım. Hazır eşya yemek için airfryer. Başka değildi. Hazır malzeme de iyi oluyor.
Çok bir şey kalmadı. Şunlar da yerlerine yerleştirilecek. Ay, vallahi yoruldum. Şöyle aparatlı, şey kapaklı şey almıştım. Ee, filcan, böyle filcanlar almıştım Asda'dan. Böyle güzel görünüyor, kullanışlı görünüyor da bu su içilen bölümü sanki paslandı hemen yıkamamla. O yüzden de kullanmadım vallahi. Hiç iyi çıkmadılar, hiç tavsiye etmem. Çocuklar hemen istedi oradan alalım alalım da bir şey benzemiyor. İyi çıkmadılar. Paslanıyorlar, öyle iyi olmuyor. Bir şeyler de getirip yerlerine de götürseler ne güzel olur. Şunları atayım. Microwave'de de arkasını çekmeyeceğim bugün. Kesiciymiş. Bunları da atacağım çöpe. Her yere foşur foşur yıkadım. Gerçekten de her yeri foşur foşur yıkadım. Ben de bittim vallahi. Buranın küçük halısı vardı oraya. Onu bile makinede şimdi yıkandı. Yapacak bir şey yok bugün. Biraz etrafı toparlayayım dedim. Zamanım olmuyor ki, çalışan kadınlar beni anlarlar. Zamanım olmuyor ki evde toparlayayım. Dedim, bugün biraz enerjim varken dedim yapayım. Yani ben mutfakta küçük bir çekim yaptım ama <laughs> siz öbür tarafları düşünün. Yani yaptım, bitirdim işimi hemen hemen. Hem paspas yaptım hem temizlik yaptım her yeri. üç dört saattir uğraşıyorum yani. Bunları da sereyim. Tamam. Galiba tamamdır şimdilik. Şöyle yaptım da çekeyim. Bari göstereyim. Bunlar tüplerin başlıklarını daha takmadım. Kurusun takarım.
Çocuklar evde ben yokken kahvaltı yaptıkları için mısır gevrekleri buraya da bırakıyorum. Aramasınlar sonra diyor nerededir bulamıyoruz. Öyle. Çok şükür bitirdim. Son olarak kamerayı da elime alayım. Ben günlük hayatımı çekiyorum yani. Temizlik de yapıyorum, yemek de yapıyorum ama hangisini kameraya çekeyim? Onu <laughs> onu şey yapamıyorum. Bir türlü toparlayamıyorum ve zamanım olmuyor kameraya kurana kadar diyorum bir önce işimi yapayım. O yüzden de e, şey yapamıyorum. Çekimleri çok aksatıyorum. Umarım bundan sonra biraz düzenli yaparım. Hadi kendinize iyi bakın.